Evren, sonsuz karanlığın içinde sayısız yıldızın ışığıyla parlayan bir okyanus. Ama bu ihtişamlı denizin derinliklerinde tüm ışığı yutan görünmez canavarlar saklı. Kara delikler. Işığın bile kaçamadığı, zamanın akışını durduran bu kozmik kapılar, evrenin en büyük gizemlerinden biri ve onların gizemli ikizi, ak delikler. Henüz sadece teorilerde var olan, hiçbir şeyin içine giremeyeceği, yalnızca dışarıya madde ve enerji fışkırtan kozmik çıkış noktaları. Bu belgeselde, yıldızların ölümüyle doğan kara deliklerden matematiksel ihtimallerin eseri olan ak deliklere, solucan deliklerinden zaman yolculuğuna kadar insan aklını zorlayan bir yolculuğa çıkacağız. Şimdi, ışığın karanlığa gömüldüğü, uzay zamanın büküldüğü ve bilimin hayal gücüyle birleştiği noktaya adım atıyoruz. Hazırsanız, kara deliklerin ve ak deliklerin bilinmezliklerle dolu dünyasına hoş geldiniz. Evrenin derinliklerinde insan aklının sınırlarını zorlayan karanlık yapılar saklıdır. Kara delikler. Onlar, ışığın bile kaçamadığı, zamanın durma noktasına geldiği kozmik hapishanelerdir. Kimi zaman bir yıldızın ölümüyle doğarlar, kimi zaman milyarlarca güneşin kütlesini tek noktada toplayarak galaksilerin kalbine yerleşirler. Görünmezdirler ama etkileri evrenin dokusuna işlenmiştir. Kara deliklerin hikayesi dev yıldızların sonuyla başlar. Yıldızlar ömürleri boyunca nükleer yakıtlarını tüketir. Kütlesi yeterince büyük olan bir yıldız, yakıtı bittiğinde kendi ağırlığını taşıyamaz ve çöker. Bu çöküş öylesine güçlüdür ki, devasa bir süpernova patlamasıyla evrene ağır elementler saçılır. Ancak geride kalan çekirdek, yoğunluğu artarak tekilliğe dönüşür. İşte kara delik böyle doğar. Tekillik, maddenin sonsuz yoğunlukta sıkıştığı, fizik yasalarının çöktüğü noktadır. Bilimin bugüne dek açıklayamadığı en uç sınır. Bir kara deliğin çevresindeki en önemli bölge olay ufkudur. Bu görünmez sınırın ötesine geçen hiçbir şey geri dönemez. Ne ışık, ne madde, ne de bilgi. Burada evrenin akışı farklı işler. Yaklaşan nesneler, dışarıdan bakan gözlemciye göre yavaşlar, hatta zaman adeta donmuş gibi görünür. Görelilik teorisinin öngördüğü bu etki, zaman yolculuğu tartışmalarında kara delikleri eşsiz kılar. Kara delikleri doğrudan görmek mümkün değildir. Ancak onların varlığı, çevrelerine yaptıkları etkilerden anlaşılır. Bir yıldız, kara deliğin çekim alanına girdiğinde parçalanır, gazları spiral şeklinde dönerek kızgın bir disk oluşturur. Bu disk, milyonlarca dereceye ulaşan sıcaklıkta X ışınları yayar. İşte teleskoplarımız bu ışımayı yakalar ve görünmeyen kara deliklerin izini sürer. Ayrıca kara delikler birleştiğinde evrenin dokusunu sarsan kütle çekim dalgaları ortaya çıkar.
iki bin on beş yılında ilk kez tespit edilen bu dalgalar, Einstein'ın yüz yıl önceki öngörüsünü doğruladı ve kara deliklerin gerçekliğini inkar edilemez biçimde kanıtladı. Kara delikler farklı boyutlarda karşımıza çıkar. Yıldızsal kara delikler birkaç güneş kütlesine sahiptir. Galaksilerin merkezinde yer alan süper kütleli kara delikler ise milyarlarca güneşin toplam kütlesini içerir. Samanyolu'nun merkezindeki Sagittarius A bu devlerden yalnızca biridir. Daha küçük veya daha büyük kara delik türlerinin de varlığı düşünülmektedir. Özellikle evrenin ilk anlarında oluştuğu tahmin edilen ilkel kara delikler hala araştırmacıların merak konusu. Peki kara delikler sadece yok edici mi? Fizikçi Stephen Hawking de bu soruya yeni bir boyut kattı. Onun öngördüğü Hawking radyasyonu, kara deliklerin yavaş yavaş enerji kaybederek buharlaşabileceğini ortaya koydu. Yani kara delikler sonsuz yaşamıyor olabilir. Evrenin derinliklerinde yavaşça yok olan dev gölgeler gibi. Bu fikir, yalnızca kara deliklerin kaderini değil, evrenin bilgi düzenini de sorgulamamıza yol açtı. Çünkü kara deliğe düşen bilgi nereye gidiyor? Kayboluyor mu? Yoksa evrenin bir başka noktasında saklı mı kalıyor? Bu, modern fiziğin hala çözemediği en büyük paradokslardan biridir. Kara delikler yalnızca bilimsel merakın değil, felsefi soruların da merkezindedir. Onlar, evrenin bize bilginin sınırını gösteren doğal laboratuvarlardır. Zamanın, mekanın, hatta gerçekliğin sınırını yeniden düşünmeye zorlarlar. Bir gün kara delikler sayesinde kuantum fiziği ile göreliliği birleştiren büyük teoriyi keşfetmemiz mümkün olabilir. Ancak kara deliklerin hikayesi burada bitmez. Genel göreliliğin denklemleri, kara deliklerin matematiksel ikizleri olan başka yapıları da öngörür. Ak delikler. Kara delik maddeyi yutar, ışığı içine hapseder. Ak delik ise teorik olarak tam tersini yapar. İçine hiçbir şey giremez. Yalnızca dışarıya madde ve enerji püskürtür. Henüz gözlenmemiş olsalar da kara deliklerin varlığı kadar ak delikler de fizikçilerin hayal gücünü kışkırtıyor. Eğer kara delikler evrenin en karanlık yüzüyse, ak delikler onun aydınlık ama ulaşılmaz karşılığı olabilir. Kara delikler, evrenin karanlık yüzü, ışığın bile kaçamadığı kozmik hapishaneler. Ancak aynı denklemler onların tam tersi olabilecek gizemli yapıları da öngörür. Ak delikler. Onlar henüz gözlemlenmemiş ama fizik kuramlarının kapısını araladığı sıra dışı ihtimallerdir. Bir kara delik maddeyi içine çeker, saklar ve dışarıya hiçbir şey bırakmaz. Ak delik ise teorik olarak tam tersidir. İçine hiçbir şey giremez, yalnızca dışarıya madde ve enerji fışkırtır. Yani kara delik kozmosun giriş kapısıysa, ak delik kozmosun çıkış kapısı olabilir.
Bu nedenle bazı bilim insanları kara delik ve ak deliğin birlikte bir köprü oluşturabileceğini düşünür. İşte bu köprüye Einstein-Rosen köprüsü, yani halk arasındaki adıyla solucan deliği denir. Peki ak delikler nereden çıktı? Aslında fikir Einstein'ın genel görelilik denklemlerinden doğdu. Bu denklemler, kara deliğin matematiksel çözümünü yaparken ters zaman yönünde bir çözümün de mümkün olduğunu gösterdi. Yani zaman bir yönde kara deliğe akarken diğer yönde ak deliğe akabilirdi. Böylece evrende yalnızca yutan değil, dışarı atan yapılar da teorik olarak var olabilirdi. Ancak ak delikler hakkında bilmemiz gereken ilk şey şu: onlar tamamen teoriktir. Bugüne kadar hiçbir teleskop, hiçbir gözlem ak delik varlığını doğrulamadı. Üstelik birçok fizikçi, ak deliklerin doğada var olamayacağını savunur. Çünkü dışarıya sürekli madde ve enerji fışkırtan bir yapının kararlı kalması imkansızdır. Ak delik, oluştuğu anda kendi etrafında büyük bir düzensizlik yaratacak ve çok kısa sürede çökecektir. Bu nedenle ak delikler daha çok matematiksel ihtimal olarak değerlendirilir. Yine de ak delikler bilimsel düşünce için büyük bir laboratuvardır. Çünkü onların varlığını düşünmek bile evrenin sınırlarını sorgulamamızı sağlar. Bir ak deliğin gerçekten var olduğunu hayal edelim. Onun etrafına yaklaşan hiçbir şey içeri giremezdi. Zaman dışarıya doğru akar, madde evrene püskürtülürdü. Belki de başka evrenlerden bize açılan kapılar olurdu. Hatta bazı kuramlar, kara deliklerin içinde kaybolan bilginin ak delikler aracılığıyla evrenin başka noktalarına taşınabileceğini ileri sürer. Bu, bilgi paradoksu için olası çözümlerden biri olarak görülür. Popüler kültürde ak delikler sık sık bilim kurguya ilham olmuştur. Romanlarda, filmlerde ve dizilerde ak delikler, farklı evrenlere geçiş kapısı ya da zaman yolculuğunun anahtarı olarak işlenir. Her ne kadar bu sahneler bilimsel gerçeklerden çok hayal gücüne dayansa da ak delik fikri insanlığın merakını diri tutar. Çünkü ak delikler yalnızca bir bilimsel olasılık değil, aynı zamanda başka türlü bir evrenin hayalini kurdurur. Bugün bilim insanları ak deliklerin varlığını kanıtlayacak bir gözlem bekliyor. Belki bir gün gelişmiş teleskoplarımız gökyüzünde beklenmedik bir enerji patlaması yakalayacak, belki de kara delikler hakkında daha fazla şey öğrendikçe onların ikizlerinin doğasını daha iyi anlayacağız. Şimdilik ak delikler evrenin ışığa dönük ama hayali yüzü olmaya devam ediyor. Kara delikler bize evrenin karanlık sınırlarını gösterdi. Ak delikler ise hayalin sınırlarını. Belki bir gün bu teorik yapılar gerçek olur ve biz de evrenin yalnızca göremediğimiz değil, hayal bile edemediğimiz yüzleriyle tanışırız.